Geçen sene 10 Kasım'da ANITKABİR ziyaret ettiğimizde sadece 4 kişiydik. Teşkilatımla geçen sene verdiğimiz sözü bu sene 400 kişi olarak gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Çankırı İyi Gençlik olarak tüm gençlerimizi hiçbir ücret talep etmeden, hiçbir beklenti, siyasi görüş olmadan, ideoloji, etnik köken ayrımı yapmadan ANITKABİR ziyaretine getirdik. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in dediği gibi ben yanımda gençler olmadan yürümem diyor. Biz de bütün gençleri toplayarak Türkiye'nin değişimi için rol almayı üstleniyoruz. İyi gençlik, iyi gelecek diyoruz.
Bugün Ankara'dayız, gençlerimizle buradayız. Burada olmaktan mutluyum. Gençlerimiz Çankırı'da okumak için gelmişler. Çankırı'daki yerli Çankırılı gençlerimiz de bulunuyor. Bunun yanı sıra değişik illerden de gelen öğrencilerimiz var. Tabii ki bunlar hayata tutunmak için, bir meslek sahibi edilmek için geldiler buraya, Çankırı'ya, ilimize. Öğrencilerimizin sıkıntıları var, dertleri var. Bugün de bu anlamlı günde biz de onları atanın huzuruna getirip onlarla birlikte bu atmosferi yaşamak, onlarla beraber olmak istedik. Güzel bir manzaraydı. Çok memnunum bu tabloyu görmekten. Biliyorsunuz gençler olmadan bu ülke ayakta duramaz. Çünkü geleceğimizin teminatı onlar. Sayın Genel Başkanımızın da dediği gibi gençler olmadan ben bu yolu yürümem demişti Sayın Genel Başkanımız. Dediğim gibi Z kuşağı çok önemli, çok değerli bizim için de. Daima onların yanında olacağız. Onlarla birlikte olacağız. İnşallah İYİ Parti'yi, Sayın Genel Başkanımızı başbakan yapacağız. İktidara gençlerle birlikte yürüyeceğiz. Tabii ki kadınlarla da, kendi alanımda kadın politikaları olduğu için artık ülkeyi bir kadın yönetsin istiyoruz. Bir kadın eli değsin istiyoruz. Kadınlar nasıl evi idare edip dizayn ediyorlarsa ülkeyi de başarılı bir şekilde yöneteceklerini, idare edeceklerini biliyoruz. Buna inancımız tam. İnanıyoruz, Genel Başkanımıza güveniyoruz, arkasındayız.
İl Başkanlığımız ve Gençlik Kolları İl Başkanımızın organize ettiği bir programda bugün Çankırı'da gençlerimizi Anıtkabir'e, atamıza getirdik. Dualarla atamızı yad ettik. Tabii Başbuğ Atatürk bu memleketi gençlere emanet etti. Biz de o bilinçle gençlerimizin Atatürk'ün ilke inkılapları noktasında yetişmesi için, Cumhuriyet'in kazanımları noktasında yetişmesi için mücadele ediyoruz. Tabii Başbuğ Atatürk küllerinden bu Devleti kurdu, bu vatanı kurtardı ve bizi de Cumhuriyet'le taçlandırdı. Cumhuriyet bir rejim, yönetim biçimi. Bunun karşısına ne koyarlarsa koysunlar bu gençlik bunları müsaade etmeyecek. Biz Cumhuriyet kazanımlarına, parlamenter sisteme geri döneceğiz. İnsanlarımızın da Türkiye'de %70'e yakını bunun böyle olmasını istediğini biliyoruz. Bunu anket sonuçlarında da görüyoruz. Bugün gençlerle Ankara'da atamızın huzurunda olmaktan son derece mutlu ve bahtiyarız. Gençlerimiz de çok memnun kaldılar. Şimdi Çankırı'da bizim gençliğimiz yok, işte şöyle böyle deniyordu. Allah'ın izniyle binlerce gençliğimiz arkamızda Çankırı'da da yürüyecek. Bunu görüyoruz. Gençlerimiz bizde umut bağlamış. Gerçekten İYİ Parti'nin politikalarını da benimsiyor gençlerimiz. Yani Atatürk noktasında bizim partimizin duruşu zaten belli. Biz tekrar burada atamızın huzurunda olmaktan son derece bahtiyar olduk. Gençlerimiz de son derece memnun oldular. Medya Ankara grubuna da çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkan sundukları için çalışmalarında başarılar diliyorum. Gençlik atasının izinde diyorum.
Tabii gençlerle buluşmak çok güzel bir duygu. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in deyimiyle gençler olmadan bu yolu ben yürümem diyen bir lidere sahibiz. Biz de birkaç hafta öncesi Çankırı'nın Eldivan ilçesinde yaptığımız bir etkinlikte gençler bizden böyle bir talepte bulundular. Bir Anıtkabir ziyareti yapmak istediklerini söylediler. Biz de onlara söz verdik, dedik ki siz sadece organizeyi yapın, geri tarafını bize bırakın, biz elimizden gelen desteği size veririz dedik. Sağ olsunlar Çankırı Gençlik Politikaları Başkanımız Sinan Bey, Gençlik Kolları Başkanımız Özgür Bey'in organizasyonuyla, il başkanımızın da desteğiyle bugün Anıtkabir'deydik hep beraber. Ankara Milletvekilimiz Sayın Halil İbrahim Oral Bey de bize eşlik etti. Şimdi gençlerimize beraberiz. Gençlerimize burada bir yemek ikramımız olacak. Sonrasında Genel Sekreterimiz Uğur Poyraz Beyefendi katılmasını bekliyoruz. Onun da programı, yoğun programı vardı ama onun da gelmesini bekliyoruz. Tabii biz gençlerle beraber olmak bizi de mutlu ediyor. Geleceğimiz gençler. Gençlere yatırım en iyi yatırım diye düşünüyoruz. Biz de gençlerimizin her zaman hem yanındayız hem arkalarında destekçisi olmaya devam edeceğiz. Şimdi bizim partimizin gençlik politikalarından sorumlu başkan yardımcısı Berna Hanım ve ekibi canla başla çalışıyorlar. Daha önce pandemiden dolayı fazla sahada görünemediler ama şimdi gençlik Politikaları Başkan Yardımcılarımız Onur Bey, Daver Bey, değerli arkadaşlarımız hızla programlarını sürdürüyorlar. Ve bugün tekrar onlarla teyit ettik. Çankırı Gençlik Kolları Başkanımızla birlikte Çankırı içinde onlar da bir program düzenleyecekler. Sadece Çankırı'da Türkiye'nin her tarafında Gençlik Politikaları Başkanlığımız canla başla çalışıyor. Boş durmuyorlar. Dediğim gibi gençler partimiz için önemli. Sadece partimiz için değil, ülkemiz için önemli, geleceğimiz için önemli. Onun için gençlere gerçekten partimizin önemli değer verdiğini biliyoruz. Farkındayız. Biz de elimizden gelen desteği veriyoruz bu anlamda. Şöyle söyleyeyim, 1998 yılında ilk gençlere değer verilmesi gerektiğini vurguladım. O zaman Avustralya'da yaşadığım dönemlerde Ticaret Odası Başkanlığım döneminde ve Avustralya Türk Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanlığı dönemimde Avustralya'da başladık biz. Üniversiteye giren, derece alan öğrencilerimizi ödüllendiriyorduk. Gençlerimizle seminerler yapıyorduk. Gençlerin geleceğimiz olduğunu, gençlere yatırım yapılması gerektiğini biliyorduk. Bu anlamda biz gençlerimize şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Çalışmaları lazım. Çalışan kesinlikle mükafatını alır. Günümüz özellikle Türkiye'de şu anda liyakat diye bir şey yok. Gençlerimiz karamsar olmasınlar. Su akar yolunu bulur tabiriyle kesinlikle umutsuz olmasınlar. Umut, yani milyonda bir de olsa umut, içinde umudu tutmaları lazım. İçindeki umudu yok etmeden azimle çalışmaları gerekir. Hepsi bu. Çalışsınlar. İnanın ki istedikleri başarıyı elde edeceklerdir. Ben bütün gençlerimize, bütün Türk gençliğine başarılar diliyorum. Umudu yetirmeyecek. Umutlar ve çalışacaklar.
Evet, bugün 7 Kasım Ankara'dayız, başkentimizde. Çankırı'dan gelen 400'ü aşkın arkadaşımızla ANITKABİR ziyareti yaptık. 10 Kasım ruhunu yaşadık. Öncelikle tabii ki Anıtkabir'in yanı başındayız şu anda da. Şunları ifade etmek lazım. Ulu Önderimizi saygıyla, özlemle anıyoruz. Ruhu şad olsun. Bugün tabii ki birçok arkadaşımızın burada olması, bu atmosferi birlikte yaşıyor olmamız bizler için çok kıymetli. Ben de görevim gereği İYİ Parti Gençlik Politikaları Başkanlığı Genç Teşkilatlanma Başkanıyım. Görevim gereği burada birçok arkadaşımızla diyalog içerisindeyiz. Dertlerini, sıkıntılarını dinlemek, gençlerin ülkemizde daha iyi noktalarda atamızın emanet ettiği, bu ülkeye emanet ettiği, Cumhuriyete emanet ettiği gençlerin çok daha ülkemizi ileriye çekmek, ileri aşamalara getirmek için aktif olması, olabilmesinin peşindeyiz. Tüm bu amaçla iyi niyetli çalışmalarımızda böyle bütün arkadaşlarımızla kalabalık şekilde ANITKABİR ziyareti yapmak, üzerimize vazife olan görevleri tekrar tekrar hatırlamak bizler için tabii ki çok kıymetli. Bugün burada çok mutluyuz. Bunları en samimi duygularımı ifade edebilirim. Bugün şöyle demiş olduğumuz gibi 7 Kasım, 10 Kasım'da bizim mutlaka ki seve seve yaptığımız programlar oluyor. Bugün Hafta sonu güzel de hava, Çankırı ilimizden gelen misafirlerimizle birlikteyiz. Ama onun dışında tabii ki Ankara teşkilatlarımız rutin olarak yapmasıyla beraber bizim bütün teşkilatlarımız bütün illerden en uzağından en yakınına Ankara'da oluyorlar. Ve bu hepimiz için çok önemli günü burada saygıyla anıyoruz. Bizim için çok kıymetli.